Bir kargo var elimde ama içinde kitap yok. Biliyorsunuz kitap olan kargolar beni heyecanlandırır ama bunda da çok heyecanlıyım. Size bunun hikayesini anlatmak istiyorum. YouTube'la yaklaşık 2 seneden beri bir topluluk var, YouTube'un kendi seçtiği ve bir topluluk yöneticimiz var, Maisie. Onunla birlikte neredeyse her hafta o Londra'dan, biz de bulunduğumuz yerlerden YouTube'daki çalışmaları değerlendiriyoruz ve daha iyi, daha verimli videolar nasıl üretebiliriz diye birlikte bir eğitimin içerisindeyiz. Zaman zaman challenge'larımız oluyor ve onun sonucunda da hediyeler geliyor YouTube'dan. Teşekkür ediyoruz. YouTube gerçekten de bu anlamda birlikte çalıştığı YouTuber'larla iyi bir ilişki içerisinde. Açalım bakalım içinde ne var. Bakıyorum hem böyle yumuşak bir şeyler hem kablo gibi sert bir şeyler var. Gerçekten bilmiyorum ne olduğunu ama bu birlikte öğrenemeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Dikkatle açmak istiyorum ve sanıyorum ki dikkatle açıyorum. İşte açtım. Gerçekten içinde ne var hiç bilgim yok. Birlikte göreceğiz. Ve işte o bir paket daha, evet, bir torba. Çok hoş. Keyifli bir YouTube torbası. İşte o belki yumuşak tarafı oydu. Bakalım onun içerisinden ne çıkacak. Aman şöyle bakıyoruz. <laughs> Çok güzel değil mi? Çok teşekkür ediyoruz. Üzerinde YouTube'un amblemi olan bir bel çantası. İçinde bir şey daha var. Onu da çıkartıyorum. Oo, bakalım bunun içinden ne çıkacak? Sanıyorum bir şarj ünitesi mi? Ne? Bilmiyorum. Evet. Burada açıyoruz birlikte. YouTube'a çok çok teşekkür ediyorum çünkü gerçekten şöyle bir şey çıktı içerisinden. Bizim için önemli, önemli olmasının sebebi şu. Hatırlıyor. Bir şey daha var. O da bir yazı. Maisie'den, topluluk yöneticimiz demiştim ya. Holiday with YouTube challenge'ımıza katıldığın ve lider tablosunda yer aldığın için çok teşekkür ederim. Videolarını izlemek çok keyifliydi. Yeni içeriklerini heyecanla bekliyoruz Maisie. Ben de YouTube'a ve Maisie'ye çok teşekkür ediyorum. Tabii ki size çok teşekkür ediyorum. Eğer siz izlemeseydiniz bu motivasyon olamazdı. İyi bakın kendinize.